Merhaba sevgili teraziler. İkinci yeni tarotusunuz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Haziran ayının açılımını yapıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Tavsiyem bu durumda yükselen Ay, Venüs burcunuza da bir göz atmanız kanaldan. Başka bir hatırlatma, özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız için. Evet, ilgilenenler ikinci yeni tarot adresine gidip Instagram'dan benimle iletişime geçebilirler. İlgilenmeseniz dahi kanalı oradan da takip etmenizi rica ederim. Kapı kartımız kılıç ası. Şunu kullanacağım. Bunu şöyle bırakacağım. Ama orada o değnek, e, değnek diyorum. Tılsım kralı gözüme gözüme bakıyor. Bakalım bu desteden de gelecek mi? <laughs> Kararlı bir enerji sanki sezinliyorum teraziler. Yani sizinle çok bağdaşmayacak bir durum olabilir bu. Biz biliyoruz ki terazilerin en e, büyük özelliği pozitif, aynı zamanda negatif olabilecek tarafları dengeyi sağlamaya çalışırken e, ipin ucunu kaçırmaları. Peki yakın geçmiş değnek prensi, denge, kupa dokuzlusu, şu anki durum, son hüküm, tılsım ası, kupa ası, iki as kartı, fevkalade. Kendi enerjiniz değnek dörtlüsü, münzevi ve değnek sekizlisi. Bugünün enerjisi mi, benim enerjim mi ya da hakikaten bugünkü açılımlardaki burçların enerjisi mi bilmiyorum ama sırasıyla yengeç, aslan ve size münzevi geldi. Onu söyleyeyim. Eee Valla enerji bence çok güzel. Yani çıkan hiçbir negatif kart yok ama dilimi ısırıyorum çünkü bu gibi açılımlarda e, şey rüzgar değişebiliyor. Ben değişeceğini çok düşünmüyorum. Hislerim iyi bir açılım olma yolunda ilerleyeceğimizi söylüyor. Özet geçip hemen ek desteğiyle ayrıntısına ineceğiz. Şimdi sevgili teraziler, e, bir konuda bir heyecan var ama o heyecan tutuluyor. E, sanki biraz şeydir, olur ya, ya ne oluyor dur bakalım daha e, fol yok yumurta yok enerjisi, biraz kendimizi engelleriz. Böyle, böyle bir enerji. Ama içten içe de bir müthiş bir mutluluk. Bu yaşanmış olabilir. Şu an içinizi kıpır kıpır eden bir enerjiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Yakın geçmiş. Bu beş yıl, belki beş yıl önce yaşadığınız bir ilişkiyi bile anlatıyor olabilir. Gelelim şu anki duruma. Şu anki durum müthiş. Bir, bir karar. Bu kararın hem sizi iş anlamında, dünyasal nimetler anlamında bir yere taşıması hem de aşk anlamında, gönül anlamında bir yerlere taşıması söz konusu. Aynı kişiyle bu ikisini birden yaşamak da herhalde herkese kolay kolay nasip olacak bir şey değildir. Böyle bir durumda olabilir bir kısmınız için. Ne kadar güzel, kutlarım. Sizin kendi enerjiniz evlilik kartı, harmoni kartı, bir araya gelme kartı, altındaki münzevi kartı e, Yalnızlık, bilgelik, bu kadar. Bakalım ne çıkacak üstüne. Onun altındaki kart da sanki şuradaki fol yok yumurta yok enerjisinin ee, ya böyle bir kısmet kaç senede bir ya da insan hayatına kaç defada bir gelir deyip harekete, harekete, <laughs> harekete geçip e, aksiyon ol, alma. Kelime, aksiyon kelimesini düşündüm. Birilerinin dili tutuluyor olabilir, konuşurken zorlanıyor. Yani bilmiyorum, siz mi duygularınızı açıklamakta zorlanıyorsunuz? Sizi, size açılmak isteyen biri var, onun enerjisi mi ama böyle bir sürü şey böyle geliyor geliyor ama dile dökülmüyor. Bu benim çok yaşadığım bir şey değildir, kanalı takip ediyorsanız. Bu sizin enerjiniz olabilir. Haydi bakalım. Değnek Prensi, Tılsım Beşlisi, Kupa Dörtlüsü ve kartlar görünmüyor. Şöyle yapayım da engellemeyelim, gör, çiçeği göstereceğiz diye. E nasıl şimdi? E görünüyor, görünüyor. Peki. Ve budala kartı. Değnek Prensi sıkılmış durumda, hayattan sıkılmış durumda. Hayat bana neden gülmedi, etmedi? Benim heyecanıma karşılık bulabilecek, verebilecek birileri yok mu? Bulunduysa, bulunduğu anda gitmeye de hazır bir e, teraziyle karşı karşıyayız. Peki, denge, Azize, Tılsım Kraliçesi ve Asılı Adam. Hmm. Wow. Kimse bu tılsım kraliçesi feminen enerjidir. Siz olabilirsiniz. İlgilendiğiniz kişinin feminen enerjisi olabilir. Tılsım kralını beklerken kraliçe geldi. Ağırbaşlı, oturaklı, ne istediğini bilen, e, hak ettiğini almak isteyen iyicil bir karttır. Bu kişi birilerinin dikkatini üzerine çekmiş olabilir. E, yani şeyin tam da hoşlanmanın ya da ilginin tam da başladığı yer bu özgüven e, olabilir. Azize ama gizli kalmış şeyleri söyler. Yani bu ilgi belki de çok açığa dökülmemiş olabilir, açığa çıkarılmamış olabilir. Asılı adam kartı da e, bunun nasıl harekete geçirileceğine dair bir durup bakmak, e, pozisyon belirlemek kartıdır. Tılsım altılısı, Tılsım Kralı. Benim çağırdığım kartlar gelir. Kanalı takip edenler bilir. Geldi. Tılsım Kralı'nı çağırdık çağırdık geldi. Güzel. Çünkü Tılsım Kraliçesini de aldık. Birbirini tamamlayan bir e, power couple, yani güç güç dengesi e, birbirine eşit olan, kimsenin aşağılık kompleksine girmesine gerek olmayan bir ilişki ya da bir potansiyel var. Potansiyel var belli çünkü tılsım altılısı onu söylüyor. Neyin potansiyeli? İlişkinin, mutluluğun potansiyeli, yepyeni başlangıçların potansiyeli. Yakın geçmişi kapatıyoruz, geliyoruz şu anki duruma. Neyin aydınlanması, neyin kararı? Değnek şövalyesi, Aziz kartı, tılsım onlusu kartı. Wow. Sağdaki kartlara geleceğiz. Bakalım ne çıkacak orada ama burada bir bitiş enerjisi olabilir. Ben artık hayatımda iş güç, ee, enstitüler, kurallar, toplumsal statüler nedeniyle ertelediğim enerjime doğru gideceğim olabilir. Ya da onunla beraber de devam etme kararı olabilir. Ama burada bir uyarıcı var. Yani değnek şövalyesiyle biz aziz kartını bir arada görmememiz gerekiyor. Bu bunları gördüğümüz zaman şöyle bir şey deriz. Dikkat, e, hassas davranmak gerekebilir. Hızlanmadan, kuralına uygun, incitmeden. Belli ki tılsım onlusu neyi işaret ediyorsa her biriniz için farklı bir göndergesi olabilir. E, o hafife alınacak bir şey değil, bir birliktelik, bir yuva değil. Kılıç üçlüsü dedim ya, bir ayrılık mıdır, ne, nedir ne değildir. Kılıç üçlüsü geldi. Evet, yani birileri hayatını artık yaşamak üzere bazı şeylerden fedakarlık yapmak istiyor olabilir. Nitekim çağrıldığı yerde değnek e, kraliçesi. Güç kartı bir aslan enerjisidir. Belki ilgilendiğiniz kişi ya da doğum haritanızda vardır, bilemiyorum. E, buradaki güç kartı birinin kararlı olduğunu söylüyor. Ne konuda? Tılsıması. Yani burada çekim vesaire var ama başlangıçlar adına da ciddi düşünülüyor, onu söyleyeyim. Yani gel geç bir enerji yok burada sevgili teraziler. Bu size doğru özellikle gelen biri ise, kendi ilişkisini bitirip sizinle bir şeylere başlamak isteyen biri ise güven addediyor. Ama yine de kendinize göre yorumlayın. Kupası, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, şeytan kartı. İşte burada enerji biraz tıkandı. Ne konuda? Ya çok tutkusal bir birliktelik, buna işaret ediyor. Ya da iletişim kurmakta zorluk çekilebileceğini söylüyor. Yani aşkı başlatmak, evet heves istek var ama bu umulduğu gibi e, böyle tıkır tıkır işlemeyecek olabilir. Değnek yedilisi bir bariyeri anlatır, bir engeli anlatır. Gelelim kendi enerjinize. Değnek dörtlüsü ne ola ki? Tılsıması şuradaki kart, kılıç yedilisi ve değnek ası kartı. Üçüncü as kartını aldınız. Bu herkese nasip olacak bir şey değil. Ve tılsım asını ikinci kez aldınız. Bakalım belki de kupası ikinci kez gelir. Bambaşka kartlar bekliyorum ben. İyicil, romantik anlamda. Şimdi kılıç yedilisi saklanan gizlenen şeyleri anlatır. Bir. Maskeleri anlatır. İki. Bir şeylerin yolunda gitmediğini anlatır. Üç. Evet, başlangıç enerjileri var. İki kişinin bir araya gelmesi için belli bir enerji var ama ya bu henüz açık edilmedi. İki tarafta birbiriyle, birbiriyle kaçak dövüşüyor. Ya da buradaki çözülmesi gereken şeyleri işaret ediyor olabilir. İki kişinin bir araya gelmesini engelleyen. Kılıç dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa onlusu. Münzevi kartı kendi içine çekildi, düşünüyor, dinleniyor.
Hayal kırıklığından belki de çıkmak isteyen enerjisi. Şimdi kupa onlusu var. İkiye yoru, iki ihtimal sunacağım. Kendinize uygun olanı alın. Bir ilişki içerisinde olan bir kısmınız o ilişkinin kendisine hiçbir şey vermediği, üzüntüden başka bir şey vermediğini, niye orada olup olup buna katlanmak zorunda, zorunda olduğunu sorguluyor olabilir ve artık kendince bir çözüme varmış olabilir. Muhtemelen bitiş olacaktır. Ee, bir kısmınız da çoktan biten bir ilişkinizin üzerinden bir nekahat dönemi geçirdikten sonra artık yepyeni bir ilişkiye hazırlanmış olabilirsiniz. Değnek sekizlisi biraz daha aydınlatacaktır bizi. Star kartı, değnek ikilisi ve kupa sekizlisi kartı. Kupa sekizlisi hiç istisnasız bugünkü açılımların hepsine geldi. Ümit var. Neye yönelik ümit var? Ee, işlerin yolunda gideceğine dair bir seçim var belli ki. Bir iletişime geçme isteği var. Yol ayrımı var. Ee, burada ne olursa olsun ümit edilen şey artık duygusal anlamdaki tatminsizliğin giderilmesi. Kılıçası peki, onun üzerine üç kart alalım. Öneri niteliğinde bitirelim. Kupa yedilisi, kılıç şövalyesi, ölüm kartı. Fantazi dünyasında ya da seçenekler konusunda ne değerlendiriliyorsa artık bu değerlendirmenin sonuna gelineceği, e, kararlar alınacağı ve bu kararların içerisinde e, bitişin de e, gerçekleşebileceği. Ölüm kartı bir şeyler biterken başka şeylerin başlayacağını söyler. Dünya gibi değildir. Dünya tamamlanma, yeni bir döngüye geçme. Ölüm zorludur, transformasyona işaret eder. Onu söyleyeyim. E, ayrılık da sevdaya dahil diye bir söz vardır ya. İşte heh, onu biraz anlatıyor. Birileriyle olan ayrılıklar başka bir sevdalara gidişleri işaret ediyor olabilir. Benden bu kadar sevgili teraziler. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.